Ben bu olaya sadece somut olay açısından değil de biraz daha geniş perspektiften bir cevap vermek istiyorum. Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ülkeye geldikten sonra hukuk katledildi. Yani bu tek adam rejimi tam bir diktatörlük rejimi, istediğini içeri alıyor, istediğini görevden alıyor, istediğini yapıyor. Yani Cumhurbaşkanı akşam yatıyor, sabah kalkıyor, bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarıyor ve her istediğini yapıyor. Zaten meclisin hiçbir artık önemi kalmadı, hiçbir şeyi kalmadı. Biraz önce 9. dalgadan bahsettiniz. Daha da devam edecektir. Niye devam edecektir? Bu tamamen seçim sonrası başarısız olan iktidarın bir takım belediye başkanlarına baskıyla, korkuyla, şantajla kendi partisine devşirme politikasıdır. Yerel seçimlerden sonra kısa bir zaman geçmiş olmasına rağmen şu ana kadar 56 tane belediye başkanı AK Parti'ye geçmiş durumda. Peki geçmeyenler ne oluyor? İşte geçmeyenler de, şantaja boyun eğmeyenler de tutuklamalarla karşı karşıya kalıyor. Hiçbir zaman şunu savunmuyorum. Gerçekten bir yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet vesaire varsa tabii ki herkes cezasını çekmeli. Ancak bunun da bir yolu yöntemi olmalı. Yani sonuçta bu insanlar halkın seçtiği belediye başkanı. Bu insanlara yurt dışı çıkış yasağını korsunuz, tutuksuz yargılarsınız. Gerçekten ceza alırsa hep birlikte gönül rahatlığıyla da bu insanların cezasını çekmesine hepimiz deriz ki evet iyi oldu, ne güzel cezasını çekiyor. Ama bakıyorsunuz dün Beyoğlu Belediye Başkanı tutuklanıyor. Ondan önce diğerleri, ondan önce diğerleri. Bu nereye kadar gidecek? Ama diğer taraftan da bakıyorsunuz bazı belediye başkanları takır takır istifa ediyorlar, AK Parti'ye geçiyorlar. Artık insanlarda, toplumda şöyle bir kanaat oluştu. Yani biz eğer AK Parti'ye geçmezsek biz tutuklanacağız, hapse atılacağız, suçum olsun olmasın hapse gireceğiz. Bakıyorsunuz bir taraftan milletvekili transferleri, diğer taraftan belediye başkanlarının transferleri. Artık insanların, toplumun hukuka güveni kalmadı. Yani daha kötüsü ne biliyor musunuz? Belki konumuz değil ama ekonomi her geçen gün kötüye gidiyor. Ekonominin bir defa olmazsa olmaz kuralı güvendir. Neye güvendir? Hukuka güvendir, adalete güvendir, demokrasiye güvendir. Bugün bu ülkede Hiçbiri yok maalesef. Yani bakınız, toplumda şöyle bir kanaat var. Yani yarın Tayyip Erdoğan dese ki şu gözlük benim çok hoşuma gitti, ben buna el koyuyorum. Hakkınızı arayabileceğiniz hiçbir merci yok. İşte avukat rüşvet istiyormuş. Ya bu sadece açıklanan, tespit edilen, ispatlanan bir şey. Şu an Türkiye'de o kadar çok ki bu. Artık toplumda şöyle bir kanaat de var. AK Parti il başkanı, ilçe başkanı veya yöneticileri, avukat olan yöneticileri çok daha rahat iş yapıyor. Biz diyorlar eğer bunlara iş verirsek davamız hallolur. Artık insanlar avukatın iyi olduğuna, kötü olduğuna bakmıyor. İktidar partisindense, ilişkileri iyiyse gidip onun kapısını çalıyorlar. Böyle bir hukuk sistemi olur mu? Böyle bir yönetim olur mu?
Maalesef.
Yani gün yüzüne çıkmamış, ispatlanmamış bunun gibi yüzlerce, binlerce konu var. Bu ülkede bu sistemin değişip adaletin, hukukun, demokrasinin tesis edilmesi lazım. Bu olmadığı sürece yani bu birinci gibiler o kadar çok ki bundan sonra da o kadar olacak ki bunlarla baş etmek de mümkün değil. O zaman çözüm hukukun tesis edilmesi. Ha bundan bir şey çıkar mı? Bu ifşa olduğu için, Türkiye'nin gündemine oturduğu için mutlaka bir ceza alacaktır. Hukuk sistemi çürümüş durumda.
Evet.
Bu bakımdan hukuk sisteminin bir defa ele alınması lazım. Bunun tek yolu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen ucube diktatörlük sisteminin değişip bu ülkede demokrasinin ve hukukun hakim olması lazım. İşte yakın zamanda da bir sürü belediye başkanı daha dün AK Parti'ye geçti.
Evet.
Bunun sonu da gelmeyecek.
Konuşacağız. Ona da geleceğiz.
Niye? Korku İmparatorluğu yani.